Şimdi bu soruda differential'ları kullanıyoruz aslında ama ben review'da onu anlatmamıştım. Yine de isterseniz kendiniz hani tekrar edin. Yine de şu ana kadar bildiğimiz her şeyle şunları konuşabiliriz. Herhangi bir fonksiyonun türevini aldığımız zaman aslında çok küçük bir alanda hareket edersem fonksiyon böyle artar, böyle gider diye bunun incelemesini yapmış oluyoruz. Bize de şunu söylüyor. Bu fonksiyonun orijindeki hareketini incele ve 0.1 unit kadar şu vektör yönünde gittiğinde fonksiyon nasıl değişir bana onu söyle. Yani directional derivative'e bakacağız şu yöndeki. Yani duf'e bakacağız. Ama burada u'muz ne? Unit. U 2, 2, eksi 2 vektörü çarpı 1 bölü onun boyu unit vektör olması için. Oradan da 4, 4, 4, 12 geliyor. 1 bölü kök 12 yani 2 kök 3. Öncelikle direction vektörümü buldum bu yöndeki. Şimdi o yönde derivative'i bulacağım. O da bu şekilde bulunuyordu. Del f'i yazalım. X'e göre türev aldım. E üzeri x'in türevi kendisi, bu geri kalan zaten constant. Y'ye göre türev aldım. E üzeri x constant gibi davranıyor. Z constant gibi davranıyor. Türevde içinin türeviyle dışarıya çıkacak. Ve kosinüsün türevi de eksi sinüstü. Ve z'ye göre türev aldım. Demin yaptığımız aynısı, bu sefer y constant. Bunun orijindeki değişimini inceleyecektik. O yüzden gradient'a 0, 0, 0 noktasında bakıyorum. Şu yukarıda herkese 0 veriyorum. E üzeri 0, 1, cos 0, 1, e üzeri 0, 1, z 0 olduğu için bu parça 0 zaten. Öbür tarafta da y var. 0 olduğu için yine 0. Şimdi diyor ki U yönünde minimal bir değişiklik olsaydı ne olurdu? U yönündeki türev o zaman bu dot product'tan eğer 1 gidersem 1 bölü kök 3 değişiyormuş, onu biliyorum. Burada 0.1 gidiyorum. Ne değişecek? Bunu differential'larda şöyle gösteriyoruz. Fonksiyonun işte o minimal değişimi U yönündeki duf ile ne kadar gidiyorsan onun çarpımı. Bizim şu an bulduğumuz değerlerle şununla 0.1'i çarpacağız. Yani 1 bölü 10 kök 3 gelecek.
Buradaki delta F ve delta S ama bunlar çok minimal aralıklardaki deltalar. Değişim için delta F yazıyorsun. Gittiğin yol için delta S yazıyorsun. Bu differential'ların aslında başka anlamları da var ama onlara yakın zamanla girmeyeceğiniz için hiç konuyu karıştırmak istemiyorum. Böyle bir örnek üzerinden de onlara değinmiş olalım.